Bismillahirrahmanirrahim. Sarf kitabımızın 15. dersindeyiz bugün. Gerçekten Arapça hayatımız için önemli bir dersi bugün işleyeceğiz. Bina'ul madi lil meçhul. Mazi fiilin meçhule bina edilmesi. Yani mazi fiilin meçhule dönüştürülmesi konusunu inşallah bugün sizlerle beraber işleyeceğiz. Öncelikle emsile bölümümüze şöyle bir bakalım. Zor bir ders değil. Yalnız bazı temel kurallarımız var. Onlara kesinlikle dikkat etmeliyiz ve formülleri ezberlemeliyiz sayın hocalarım. Vudi'al malu, mal koyuldu. Vudi'a koyuldu. Fit sunduki, kutunun içerisine. Ustukbile el faizu bil enaşidi. Enaşid şarkılar anlamında. El faiz yani kazanan kimse, başaran kimse, bil enaşidi şarkılarla ustukbile karşılandı. Ustukbile karşılandı. Ru'iye görüldü. El hilalu hilal görüldü. Fi evveli şehri ayın başında. Ru'iye görüldü. Ustu'cira kiralandı. El beytu ev kable usbu'in bir hafta önce kiralandı. Ustu'cira kiralandı. Uhdira ellissu ile şurtati hırsız polise getirildi. Uhdira getirildi. Ehdara getirdi. Uhdira getirildi. Ustuhdimet kullanıldı. İstahdeme kullandı. Ustuhdime kullanıldı. El elvanu renkler fir resmi resmin içerisinde renkler kullanıldı. Ustuhdimet kullanıldı. Şimdi gelelim kaidemize sayın hocalar. Şuraya öncelikle şöyle bir bakalım. Burası kaidenin en kolay kısmı. Şimdi öncelikle meçhul mebni mazi fiil nedir onu öğreneceğiz. El fi'lul madi el mebniyu lil meçhul, yani meçhule inşa edilmiş, meçhule bina edilmiş, meçhul üzere mebni olan mazi fiil nedir onu öğrenelim. Huve kullu fi'lin, o bütün fiillerdir. La yuzkeru zikredilmeyen, failuhu fil kelam, faili yani fiili yapan failin kelamın içerisinde, sözün içerisinde zikredilmediği bütün fiiller meçhul fiildir. Ne gibi? Kutibe yazıldı. Dur ise işte öğrenildi, çalışıldı.
Ya da fetahal babe, kapıyı açtı. İşte bunların tamamı Arapçada meçhul fiildir. Meçhul demek aslında faili meçhul demek sayın hocalar. Kelamın içinde faili zikredilmeyen demek. Şimdi keyfiyetu bina'il fi'lil madi lil meçhul. Şimdi geldik asıl konumuza. Bir mazi fiil meçhule nasıl bina edilir? Yani mazi malum bir fiil nasıl mazi meçhule çevrilir onu öğreneceğiz. Öncelikle el fi'lu thulâsi 3 harfli fiillerde nasıl olacak? 3 harfli fiillerde bu olay nasıl olacak ona bakalım. İzâ kâne sahihan, eğer fiilimiz sahih fiilse, yani illet harfi olmayan bir fiilse, illet harfi olmayan bir fiilse ve 3 harfli ise o zaman yudammu evveluhu, ilk harfi dammelenir yani ötrelenir ve yukseru mâ kable ahirihi ve sondan bir önceki harfi de kesrelenir. Şimdi iki tane kuralımız var. Bir, ilk harf ötrelenecek. İki, sondan bir önceki harf kesrelenecek. Deneyelim. Fetaha açtı, futiha açıldı. Bakın ilk harfi ötreledik, sondan bir öncekini de kesreledik. Son harfe dokunmuyoruz. Son harfe dokunmuyoruz. Çünkü malum fiili mazinin irabıyla meçhul fiili mazinin irabı aynıdır. Nasıl yani? Fetaha da feta üzere mebnidir. Futiha da feta üzere mebnidir. Çünkü son harfe dokunmuyoruz bakın. O zaman nasıl yapacağız? Tekrar edelim. Ketebeden kutibe, nasaradan nusira, zehebeden zuhibe, darebeden duribe gibi. İlk harfi ötrelenecek, sondan bir önceki harfi kesrelenecek ve son harfi elleşilmeyecek. Kuralımız bu. Bu şekilde bütün üç harfli sahih fiilleri meçhul yapmamız normal. Yani çok kolay. Şimdi diğer iki kuralımıza bakalım. İzâ kâne mu'tellen, eğer mu'tel fiilse ve ecvefse, İzâ kâne mu'tellen ecvefe gulibe harful illeti ilâ yâin ve kusira evveluhu. Şimdi kuralımız bu. Eğer fiilimiz illetliyse, yani ecvef fiilse, bakın ecvef fiilse o zaman illet harfi y'ye çevrilecek. İllet harfi y'ye çevrilecek ve sonu da yani sondan bir önceki de kesrelenir ve kusura evvelu bir önceki harf. Tekrar edelim. Eğer üç harfli mazi fiilimiz ecvefse o zaman illet harfimiz y'ye çevrilecek ve o illet harfinden önceki harf de kesrelenecek. Çünkü y kesreyi çeker mantığı. Ne gibi? Kale dedi, kıyle denildi.
Bakın burada illet harfi normalde vav. Vav ama elif gibi yazılıyor burada. Vav ama elife çevriliyor daha doğrusu. Ama meçhul yaparken o vav'ı y'ye çevireceğiz. Ve o illet harfinden önceki harfi, yani y'den önceki harfi de kesrelenecek. Olacak bize kıyle sayın hocalar. Bu kural önemli. Ecvefse eğer illet harfini y'ye çevirmeyi ve y'den önceki harfi de kesrelemeyi unutmayacağız. Kaleden kıyle gibi. Üçüncü kuralımız اِذَا كَانَ نَاقِسًا, eğer nakıssa, fiilimiz nakıssa, yani son harfi illetliyse kulibel harful ahiru ya'en, son harf y'ye çevrilir. Ba'de dammi evvelihi, ilk harf dammelendikten sonra. Ba'de dammi evvelihi. Deneyelim. Ete utiye bakın. Ete utiye. Tabi bir kural daha var burada. Ve kesri ma kable ahirihi. Ve sondan bir önceki harfi de kesrelenecek. O zaman burada nakısta 3 tane kuralımız var. 1. İlk harf ötrelenecek. 2. İllet harfi y'ye çevrilecek. 3. İllet harfinden önceki harf kesrelenecek. Yani aslında şuradaki mantıkla aynı. Ecvef'te nasıl illet harfini y'ye çevirmiştik ve y'den öncesini kesrelemiştik. Aynısı nakızda da var. Sondaki illet harfi y'ye dönüşecek ve o y'den önceki kesrelenecek ve bunda ek olarak ilk harfi de ötreleme kuralımız var sayın hocalar. İşte nakısın 3 harfli nakıs fiilin, 3 harfli ecvef fiilin ve 3 harfli sahih fiilin meçhule geçmeleri bu kadar basit. İsterseniz bir kere daha tekrar edelim. Eğer sahihse, şurayı şöyle bir daha büyütelim. Eğer 3 harfli fiilimiz sahihse ilk harfini dammeleyeceğiz, sondan bir öncekini kesreleyeceğiz, hazır. Fetaha futiha. Eğer ecvefse illet harfi y'ye çevrilecek, y'den önceki kesrelenecek, hazır. Kale kıyle gibi. Eğer nakıssa illet harfi y'ye çevrilecek, y'den önceki kesrelenecek, ilk harfi de dammelenecek. Ete'den utiye gibi. Ete, utiye. Şimdi bu kurallar tabii ki teorikte kalan kurallar. Sınavda bunlar sorulduğu zaman ki muhtemelen bu tarz bir alıştırma olacak. Yani hem bugünkü 15. dersimizle alakalı fiili maziyi meçhulleştirmek ya da 16. dersimizde kitabın son dersinde fiili muzarinin meçhulleştirilmesini öğreneceğiz. Bunlardan mutlaka sorulur. Aslında kolay konular ama bir o kadar da eğlenceli ve zevkli konular sayın hocalar. Şimdi İkinci kuralımıza şöyle bir bakalım. El fi'lul mebdu'u, eğer fiilimiz başlıyorsa bita'in zaidetin, zaide bir t ile, yani ziyade edilmiş bir t ile başlayan bir fiil ise o zaman yudammu el harfu thani, ikinci harfi dammelenir. Ne gibi? Teehhara tuuhhira, bakın. Teehhara tuuhhira. İkinci harfi dammelenmiş bakın. Tuuhhira. Em veya bi emzeti vaslin veya vasıl hemzesiyle başlayan bir fiilse yudammul harfu thalith, üçüncü harf dammelenir. İstahrace ustuhrice. Sayın hocalar. İstahrace ustuhrice. Ne dedik burada? Üçüncü harf dammelenir. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Üçüncü harf dammelenir. Tabi şimdi burada şöyle bir kural bilmiyorum söyleyecek mi kitabımız ama bitirelim. Sonrasında eğer söylemezse bir kural burada hatırlatacağım. Şu ikisini bir daha ele alalım. Zaide bir T ile başlayan bir fiilse, yani tekelleme ya da tebaade babı gibi bu bablardansa o zaman ikinci harfi dammeleyeceğiz. Tuuhhira olacak yani. Veya vasıl hemzesiyle başlayan bir fiilse istahrace gibi yine üçüncü harfi dammeleyeceğiz. Ustuhrice olacak. Bu biraz kafa karıştırıcı bir kural oldu. Benim söyleyeceğim yöntem aslında birazcık daha basit. Ona değineceğiz sayın hocalar. Üçüncü kuralımız şöyle bakalım. El fi'lul mezid. Şimdi mezit fiillere geldik. Mezit fiiller. Bi kesril harfillezî kable ahirihi. Sondan bir önceki harfin kesrelenmesiyle, sondan bir önceki harfin kesrelenmesiyle ve bidamme kulle harfin müteaddin kablehu ve öncesindeki müteaddi harfin öncesindeki bütün harflerin dammelenmesiyle ve bidammi kulle harfin müteaddin kablehu ve ondan önceki müteaddi harflerin tamamının dammelenmesiyle. Emmel harful ahir, son harfe gelince fela yahdusu fihi eyyü taghyir, onda herhangi bir değişiklik meydana gelmez. Şimdi sayın hocalarım, şu an bu üçüncü maddede bize anlatılan mezit fiiller. Sülasi mezit fiiller ya da rubai fark etmez mezit fiiller. Bunlarda ne yapacağız? Sondan bir önceki harf kesrelenecek. Birinci kural bu. Sondan bir önceki harfi kesreleyeceğiz. İkinci kural, sonrasındaki müteaddi harflerin tamamını dammeleyeceğiz. Yani geriye kalan harekeli bütün harfler sayın hocalar.
Geriye kalan harfler, yani sondan bir önceki harften önceki harfler dammelenecek. Üçüncü kuralımızda son harfte bir değişiklik meydana gelmeyecek. Şimdi bu istahreceyi nasıl ustuhrice olduğunu şöyle bir düşünelim. Şimdi birinci kural neydi? Sondan bir öncekini kesreleyelim. Kesreledik. Geriye kalan harekeli harfleri ötreleyelim. Bunu ötreledik. Bunu da ötreledik. Son harfi de dokunmadık. Bakın ne oldu? Ustuhrice. Zaten sonuç ustuhrice. Aynısını teahhara içinde yapalım. Sondan bir önceki harfi kesreleyelim. Diğerlerini ötreleyelim. Tuuhira. Son harfe de dokunmayacağız. Bakın ne kadar basit değil mi? Mezit fiillerin. Mezit fiillerin ama içinde uzatan elif vesaire olmayan yani bunların çekimi bu şekilde. Yani meçhulleştirilmesi bu şekilde. Şimdi diğer bir kuralımız İzâ kâne mâ ba'de evvelil mâdi elifun. Şimdi mazide, mazi sigasında, mazinin başında, yani mazinin birinci harfinden sonra elif varsa ne gibi? Dâfe'a gibi, katele gibi. O zaman ne olacak? Kulübet vaven, bu elif vava dönüşecek. Livuku'iha ba'de damme. Dammeden sonra geldiği için. Çünkü kuralımız neydi? Kuralımız neydi? Sondan bir önceki harf kesrelenecek. Son harfe elleşmeyeceğiz. Geri kalanlar ötrelenecek. Ve o yüzden ilk baştaki dafi'anın D'si de ötrelendi. Ötrelendiği için artık elif fetayı değil de fetayı çekemeyecek. Çünkü feta kalmadı. Ötrelendiği için ona delalet etsin diye burası vava dönüşecek. Yani dafe'a dufi'a olacak sayın hocalarım. Ekseriyeti sorulursa zaten buna benzer konulardan ben soru çıkacağını düşünüyorum. O yüzden son maddeye ağırlık verelim. Dafe'a, katele, kutile demek ki. Katele, kutile. Bununla zaten ilgili alıştırmalarımız da olacak. Orada konuyu biraz daha anlayacağız. Bu sayfa bu dersimizin en önemli sayfasıydı. Dönüşümler önemliydi. Aman bunlara dikkat edelim sayın hocalar. Şimdi gelelim Et-Tedribul Evvelu birinci alıştırmaya. Önce şu satırımıza bakalım. Meyyiz el ef'alel mebniyete lil ma'lum minel mebniyeti lil meçhuli kema fil misal. Örnekte olduğu gibi malum fiilleri meçhullerden ayır alıştırması. O zaman şöyle yapacağız. Cümlelerimizi okuyacağız. Buradaki fiilimiz malumsa malum, meçhulse meçhul diyeceğiz. Ellefel ulemâ'u el kitabe. Alimler bir kitap telif etti. Yani bir kitap yazdı. Buradaki ellefe nedir? Fiilimiz ellefedir ve malum mudur meçhul müdür? Bakalım, ellefe malumdur. Peki bunun meçhulü ne olacak? Sayın hocalarım, onu da düşünelim bu arada.
Son harfe dokunma, sondan bir öncekini kesrele, ondan sonra ilk harfi de ötrele, ullife olacak. Ullife olacak. Şimdi diğer örneklerimize bakalım. Us'ifel maridu. Yani hasta tedavi edinildi. Hasta tedavi edinildi. Bakın es'afeden us'ife olmuş. Bu nedir? Meçhuldür. Meçhullere 2 numara koyalım. Malumlara 1 numara koyalım. Meçhul 2 numara. Çünkü ilk harf ötürelenmiş, sondan bir önceki harf kesrelenmiş, son harfe dokunulmamış, sakin harfler sakin kalmış, meçhulleştirilmiş. Ekelet Fatimetul fakiyete. Fatıma meyveyi yedi. Ekelet yedi. 1 numara malum bir fiil. Kutibet er-risaletu. Mektup yazınıldı. Bihattin cemil. Güzel bir yazıyla yazınıldı. Ketebe değil de bakın kutibe. Meçhul. Vasele Ahmedu ilel matar. Ahmet havaalanına ulaştı. Vasele malum. 1 numara. Vucide bulundu. El miftahu anahtar tahtel kursiyi sandalyenin altında bulundu. Vucide meçhul bakın 2 numara. Semi'a et-tiflu çocuk işitti. Savten aliyen yüksek bir ses işitti. Semi'a 1 numara çünkü malum. Peki meçhul olsaydı bu ne olacaktı? Sumi'a olacaktı. Sumi'a işitildi. Şimdi eğer bu cümleyi meçhul yapmak istersek hemen şöyle bakalım. Çünkü meçhul neydi? Faili olmayan. Buradaki faili silersiniz. Mef'ulü naibul fail yaparsınız ve cümle hazır. Sumi'a savtun aliyun olacak. Sumi'a savtun aliyun yüksek bir ses duyunuldu, işitilindi anlamında. Bunu tabii ben örnek olarak gösterdim. Yoksa alıştırmanın bizden böyle bir beklentisi yok. Uğlikal babu kapı kapatıldı. Bi ihşamin yani sıkıcı anlamında. Eglaka uglika olmuş bakın. 2 numara meçhul çünkü eglakaydı. Son harfinden önceki kesre son harfe dokunulmamış. İlk harf ötrelenmiş. Sakinler sakin kalmış. Uglika sayın hocalar. Bu da yine meçhul. Gelelim ikinci alıştırmamıza. Ettedribu thani. İc'al el ef'alel madiyetel mebniyete lil ma'lum mebniyeten lil meçhul. Şimdi bu cümlelerimizde kitabımızın bize verdiği malum mazi fiilleri meçhul yapacağız. Bakalım. Dehalel cemi'u ile saffi bihudu'in. Yani hepsi el cemi'u herkes sınıfa bihudu'in sessizce girdi. Dehale girdi. Hemen bunun meçhulü nasıl olacak kurgulayalım. Sondan bir öncekini kesreleyelim. İlk harf ötreleyelim. Duhile. Duhile girinildi. İle safi sınıfa girildi. Bihudu'in sessizce. Bakın faili sileceğiz. Onun yerine geri kalanları kullanacağız. İhtace el fakiru ile taami ve şarap. Yani fakir yiyeceğe ve içeceğe ihtiyaç duydu. İhtace ihtiyaç duydu. Şimdi burada ne yapıyorduk sayın hocalarım?
Bu illet harfini, çünkü bu ecvef bir fiil. Ecveflerde illet harfini y'ye çevirip ondan öncesini kesreliyorduk. Geri kalan zaten şurayı uğlamak da bizim görevimiz. Yani bu ne olacak? Hemen şuraya yazalım. Uhtice. Uhtice olacak sayın hocalar. Evet, uhtice ihtiyaç duyuldu. Uhtice fakiri sileceğiz. İle taami ve şarabi. Teehhara el musafiru, yolcu gecikti. An mev'idi taira, uçağın saatinden geç kaldı, gecikti. Hemen neydi bu? Sondan bir öncekini kesrele, ilk harfi ötrele, geri kalanları da ötrele. Çünkü bu mezit bir fiil bakın. Sülasi mücerretlerde ilk harfi ötrelenecek, sondan bir önceki kesrelenecek, son harfi elleşilmeyecek. Ama mezitlerde sondan bir önceki kesrelenecek, son harfi elleşilmeyecek. Geriye kalan bütün harfler ötrelenecek. Sadece cezimliler hariç. O yüzden bu tuuhira olacak. Tuuhira, yine faili sileceğiz. An mev'idi tairat. İstezene el maridu et tabibe bil huruc. İstezene izin istedi. Hasta doktordan çıkış izni istedi. Ya da çıkış için izin istedi. Şimdi hemen bunu da yapalım. Sondan bir öncekini kesreleyelim. Ondan sonra geri kalanları ötreleyelim. Sakinler sakin. Yani ustuzine. Ustuzine et tabibu bil huruc. Yani doktordan çıkış için izin istenildi. Ustuzine et tabibu olacak. Tekabele el mücahidune vel kuffaru fil ma'reke. Mücahitler ve kafirler marekede, savaşta karşılaştılar. Tekabele. Şimdi bu da yine ecvef bir fiil. O yüzden bunu y'ye çevirmeyi unutmayacağız sayın. Sondan bir öncekini bir kere kesre. Bakın temel bazı kurallarımız var. Sondan bir önceki kesrelenecek kuralı, son harfe elleşilmeyecek kuralı, ondan sonra illet harfi varsa y'ye dönüştürülecek kuralı sayın hocalarım ve diğerleri ötrelenecek. Yani bu tuki bile olacak. Tu, ki, bile. Tuki bile fil ma'reketi. Bu iki faili de sileceğiz. Tuki bile fil ma'reket. Ecra et tabibu ameliyeten. Doktor bir ameliyat icra etti. Cerrahi bir ameliyat hasta için. Şimdi burada bakalım fiilimiz nakıs bir fiil. Fiilimiz nakıs bir fiil. O yüzden son harf y'ye çevrilecek. Ne demiştik? Son harf y'ye çevrilecek. Ondan önceki kesrelenecek. O zaman burası ne olacak? Ucriye. Ucriye, doktoru sileceğiz. Meful naibul fail olacak. Ucriye ameliyetun cerahiyetun lil marid. Ucriye ameliyetun cirahiyetun lil maridi olacak. Nasıl zevkli bir konu değil mi sayın hocalar?
Umarım beğenmişsinizdir, bu konuyu sevmişsinizdir. Şimdi üçüncü alıştırmadayız. Havvil el ef'alel mebniye lil meçhul. Bu sefer tam tersini yapacağız. Meçhul fiilleri maluma çevireceğiz. Bu birazcık daha kolay zannımca. Deneyelim. Kubile, kabele. Bakın bu elif, bu en son öğrendiğimiz kuraldı. İlk harften sonraki elifse vava çevrilir demiştik ve ilk harfte ötrelenir. Kubile olacak. Sira yani sara, kıyle gibi, kale kıyle gibi sara, sira, ukime, ekame, ekame, ukime, tuullime, tealleme, humile, hamele, nuzira, nazara, uhturi'a, ehtera'a, şuhide, şahede. Bakın aynı şununla alakalı aynı kural. Kabele, kubile, şahede, şuhide, gudira yine gadera, şeribe, şuribe, şeribe, şuribe. Bu birazcık daha kolay bir alıştırmaydı. Et-tedribu rabi' dördüncü alıştırma. İhtar el cümletel müştemilete alel fi'lil madi lil malum. Yani malum mazi fiil içeren cümleyi seçeceğiz. Zaten 4, 8, 12 tane kategorimiz var. Bunların arasından seçeceğiz. Bakalım. İlk dörtlüye bakalım. Uhdira adilun ilel kadi. Adil hakime getirildi. Uhdira meçhul. Du'iyet, du'itu çağrıldım. İlâ hafletin fil camia. Üniversitedeki bir toplantıya, bir konsere çağrıldım. Yine meçhul. İstehdemel insanu, insan kullandı. Aklını kullandı ve yaptı. Burada malum. Evet malum. Uglikatil hizanetu min kuvvetir riya. Rüzgar kuvvetiyle dolap kapatıldı. Uglikat kapatıldı. Bu da yine meçhul, bize malum lazımdı. Yani burada doğru seçenek B seçeneği. Ru'iye gurube şemsi fil mesa. Burada grubu aslında olmalıydı. Güneşin batışı akşamleyin görüldü. Ru'iye meçhul. İste'cara Ahmedu beyten cediden. Ahmet yeni bir ev kiraladı. İste'cara malum. Ustukbile edduyufu fil matar. Misafirler havaalanında karşılanıldı. Ustukbile meçhul. Ustu'zine lilla'bi fil mel'ab. Yani oyun alanında oynamak için izin istenildi. Ustu'zine, bu da yine meçhul. Buradaki malum iste'cara. Hudimel beytul kadim. Eski ev ne yaptı? Yıkınıldı. Hudime. Hudime meçhul. Şuhide tullabu fil mektebe. Yani kütüphanedeki öğrenciler şuhide izlenildi. Yine meçhul. Ustuhricet.
Çıkartıldı. En nukudu paralar minel hakibeti çantadan ustuhricet yine meçhul. Akaber raculus sarika. Adam hırsızı cezalandırdı. Akabe nedir? Malumdur. Burada doğru seçenek akabedir. Peki bunun meçhulü ne olacaktı? Hemen hatırlayalım. Sayın hocalarım ne olacaktı akabenin meçhulü? Uqibe, uqibe, dafe'a, dufi'a, akabe, uqibe olacaktı. Burada doğru seçenek dal seçeneği. Et-tedribul hamis 5. alıştırma. Havvil el ef'alel mebniyete lil meçhule fil ayatil ila mebni lil malum. Şimdi ayet-i kerimelerde geçen meçhul fiili maziler var. Bunları maluma çevireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nufiha, nefeha, nufiha. Ve lemme sukita, sekata, sukita. İza zulziletil erdu, zelzele, zulzile. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û le ve ensitu leallekum turhamun. Kuri'e, kara'e. Festemi'u bu malum zaten. Felemmâ câehe nudiye, nâde, nâde, nudiye. Nâde, nudiye. Ve ulkiye seharatu sacidin elqa. Bakın elqa, ulkiye, ete, ete miydi az önce kitabımızın verdiği örnek? Ona benzeyen bir örnek bu. Ulkiye, elqa, ulkiyeye dönüşmüş bakınız. Yani Kur'an-ı Kerim'de de çok fazla meçhul de kullanılmakta sayın hocalarım. Şimdi tedribu sadisu 6. alıştırma. Yani bu o kadar güzel bir konuydu ki kitap bu konuyu çok kısa tutmuş bence. Biraz daha alıştırma yaptırabilirdi bizlere. Biraz daha işte sülasi mezitlerden, rubailerden örnek verebilirdi. Biraz böyle pratik yaptırarak bu konuyu kendi ismimiz kadar iyi bilmemizi sağlayabilirdi ama bence bu konu kısa tutulmuş. Yani bu konu gerçekten çok kısa tutulmuş kitabımızda. O yüzden bu pek hoşumuza gitmese de bir yandan videonun bitmesine seviniyorsunuz. Bir yandan da bu konunun bitmesine üzülüyorsunuz bence. Bu konuyu gerçekten çok sevdim. Umarım bundan sonraki dersi de fiili muzariyi meçhul yapmayı da yine bunun kadar çok seveceksiniz. Şimdi 6. alıştırmamız tercüme alıştırması. Tercim el cümelelatiye gelen cümleleri tercüme et. Hemen bakalım. Futihat açıldı. Evvabul mescidi fi kulli salat. Mescidin kapıları her namazda açıldı. Fetaha futiya. Ustucirat el gurfetu fişşakka. Dairedeki bir ev, bir oda ustucirat kiralandı. Yine meçhul, yine meçhul. Cuhize hazırlanıldı. Hazırlandı yani. Es-sekenul cami'i öğrenci yurdu hazırlandı. Littullabi öğrenciler için.
Sullime ala mudiri şerike. Şirketin müdürüne selam verildi. Selleme sullime. Büyük ev kiralandı. Ustucira el beytul kebiru. Fakülteden 4 yıl sonra mezun olundu. Şimdi teharrece mezun oldu. Te harrace tuhurrice tuhurricet ne diyelim? Tuhurrice mezun olundu. Minel külliyeti fakülteden ba'de erbaati ne diyeceğiz buraya? Ba'de erbaati senevatin 4 yıl sonra. Buzdolabı mutfağa konuldu. Şimdi vada'a koydu. Vuddi'a koyuldu. Vada'a vuddiat koyuldu. Ethelâcetu fil metbahi. Doktorlara hasta hakkında konuşuldu. Şimdi doktorlara hasta hakkında konuşuldu. Ne diyelim buraya? Kelleme kullime konuşuldu ya da tekelleme tekelleme tukullime tukullime ile tabibi anil maridi ya da ilel etibbai doktorlara çünkü tukullime ilel etibbai anil ne diyelim? Anil maridi. Evet, anil maridi tukullime ilel etibbai anil maridi hasta hakkında doktorlara konuşuldu. Evet sayın hocalarım, böylelikle 15. dersimizi sonlandırdık. İnşallah yine bugün kısmet olursa 16. ve son dersimizin kaydıyla görüşmek üzere. Fiili muzarinin meçhul olması konusunda görüşene dek Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.